MUDEM 2014 yılında insani yardım alanında faaliyet göstermek için kurulmuş hak temelli bir sivil toplum kuruluşudur. İşçi Destek Merkezi, hazır giyim ve tekstil sektöründe çalışan hem Türk hem yabancı işçilerin çalışma koşullarının iyileştirilmesi amacıyla MUDEM tarafından kurulmuş çevrim içi bir bildirim mekanizmasıdır. Proje kapsamında partnerimiz olan markaların üretim yaptırdığı fabrikalara gidilerek şikayet mekanizması sistemi anlatılmakta, işçilere tanıtıcı broşürler dağıtılmakta ve fabrika içerisinde afişlerimiz asılmaktadır. Projemizde şimdiye kadar 6000'in üzerinde bildirim aldık, 15 uluslararası markayla işbirliği yapıldı ve devam etmekte, 750'den fazla fabrikada projemiz aktif bir şekilde yürütülmektedir. PSD kapsamında GIZ tarafından sağlanan destek, İşçi Destek Merkezi projesinin kapasitesinin geliştirmesine büyük katkı sağlamıştır. PSD ile yapılan işbirliği finansman sağlayarak, erişimi ve katılımı genişleterek, güvenilirliği arttırarak ve teknik uzmanlık sunarak projenin ilerlemesine yardımcı olmuştur. BMZ adına GIZ, projeyi 3 yıl finansal olarak destekleyip PSD içerisinde diğer partnerlere tanıtarak proje süresince yeni markaların projeye katılmasını sağlamıştır. Markaların finansal destek sağlayarak projenin sürdürülebilir bir yapıya geçebilmesi için savunuculuk faaliyeti yürütmüştür. Projemiz tedarik zincirinde şeffaflığı ve hesap verilebilirliği arttırdı, şikayet mekanizması konusunda farkındalığı yükseltti. İşçi Destek Merkezi, GIZ'in savunuculuk faaliyetlerinde sağladığı destek ile markalardan finansal destek alarak faaliyetlerini sürdürülebilir bir yapıya dönüştürmeyi hedeflemektedir.